Evet, üç D yayınlarından bir soru. Şimdi A artı B'nin değerini soruyor. E burada A B biz ne biliyoruz? Kalan buradaki bölenden küçük olması lazım. on altı. Ve A B iki basamaklı bir sayı. E iyi de A B'nin burada alabileceği yani bayağı bir değer var değil mi? İşte on olabilir, on bir, on iki değil mi? on altıya kadar bir sürü değer alabilir. E hangi A B toplamı peki? Öyle değil işte. Başka bir ayrıntı aramaya çalışacaksın. Ne var peki? Bir bölme algoritmasını yapayım diyeceksin. Buraya bir e, M diyelim. Bak X, Y, Z otuz altı sayısı on altı çarpı M artı A B'ye eşitmiş. Şimdi bak. dörtte bölünebilme kuralına bakacaksın. Çünkü o gözüküyor yani çok belli bak. on altı var, otuz altı var. Bak son iki basamağa bakıyorduk değil mi? E o zaman bu kesinlikle dörtle bölünüyor. Bu bir dördün katı. E bu da bak dördün bir katı. E sen iki tane sayıyı toplamışsın ve dördün katını elde etmişsin. Ve bu sayılardan bir tanesi dördün katı. O zaman kesinlikle bak net. Bu sayı da dördün katıdır. Başka ihtimal yok. Yani hemen küçük bir örnek yap yani eğer tam kafana yatmadıysa o esnada. Mesela atıyorum on iki ile bir şeyi topladın. İşte yirmi elde ettin. Hangi sayıyı toplaman lazım? sekiz. Bak ikisi de dördün katı. İkisi de dördün katı. Sen sekiz yerine dördün katı olmayan bir şey eklersen ne olur? on dokuz olur. on dokuz da dördün katı değil. Bu da dördün katı değil. Dolayısıyla dördün katı olmamış oldu. Ama eğer toplam dördün katıysa ve bir tane eleman da dördün katıysa diğeri kesinlikle dördün katı olmak zorunda. Tamam mı? Mantık bu. Ha, bir tanesi dördün katı olmasaydı diğeri de dördün katıdır kesinlikle diyemezdim. Nasıl mesela? yirmi mesela dördün katı değil mi? Sen yirmiyi dördün katı olmayan iki farklı sayıyla toplayabilirsin. Mesela e, yani on sekiz artı iki en basitinden. X de dördün katı değil ama oluşan sayı dördün katı. Ama burada sadece sonuç değil. Toplanan elemanlardan bir tanesi de dördün katı. Yani dördün katına bir sayı eklemişsin yine dördün katı olmuş. Yani ardışık dörder dörder sayma gibi düşün. O eklediğin diğer sayı mutlaka dördün katı ki sonuçta dördün katı olmuş. Yani basit ama önemli bir düşünce yapısı bu şekilde. Tamam. O zaman demek ki neymiş? A B iki basamaklı sayısı dördün bir katı olacakmış. Yani o zaman E on altıdan küçük iki basamaklı dördün katı bir tek on iki var. Bu kadar. E, A artı B toplamı soruyor. bir artı ikiden üç. Bu kadar. Tamam.